Cibirişya, Cibirişya. Aa, işte. Biricerişa'ya gidelim. Ernest, çabuk ol. Biricerişa'ya gidiyoruz.
Ah, Celestine!
Burası Biricerişa mı senin ana vatanın?
Burası Cibirişya Celestine. Göreceksin büyük bir parti. Burada müzik her yerde. Bu da Cibirişya'nın sloganı. İşte bu böyle.
Polis, müzik polisi.
Yasaklı notaları çalıyorsunuz. Buna devam ederseniz hapse girersiniz.
Siz neden bahsediyorsunuz?
Hala notalar yüzünden baskı mı yapıyorsunuz?
Mi fa sol, durmayın, yakalayın onu.
Sadece tek bir notayı çalmanıza izin veriliyor.
Ama bu çok saçma değil mi?
Kes sesini, ne dersem o.
Tutun!
Onu dikkatli izleyin. Bizi Mifasöl'e götürecek.
Ama o efendim, o sizin çocuğunuz.
O bir müzisyen.
Mi fa sol müziksel direniş yüzünden aranıyor.
Şifre nedir?
Ben bilmiyorum ki.
Doğru değil.
Böylece gidemeyiz. Müziksel direnişin bize ihtiyacı var Ernest.
Celestine! Oh!
Eğer notaları ararsan melodiyi bulursun.